Değerli aboneler merhaba. Son yılların en efsane yapımlarından olan Veliaht dizisinin yıldız ismi Akın Akınözü hakkında büyük çaplı araştırma yaptık. İyi seyirler. Veliaht dizisinin Timur'u karizmatik oyuncu Akın Akınözü yirmi iki Eylül bin dokuz yüz doksan yılı Ankara doğumludur. Hem anne hem de baba taraftan doğma büyüme Ankaralı olan Akın, yüz seksen santimetre boyunda ve yetmiş beş kilodur. Kaliforniya Üniversitesi uygulamalı matematik alanında lisans derecesi alan Akın Amerika'da oyunculuk üzerine eğitimini tamamlamıştır. Genç yaşlardan oyunculuğa ilgi duyan Akın, Türkiye'ye döndükten sonra İstanbul'da Craft Atölye'de eğitim aldı. İlk dizi deneyimini iki bin on beş yılında yayımlanmaya başlayan Muhteşem Yüzyıl Kösem dizisi ile yaşadı. Akın Akınözü asıl çıkışını Hercai dizisi ile yapmıştır. Kaderimin Oyunu dizisi ile kariyerasının zirvesine yükselen Akın, şimdilerde Veliaht dizisinde Timur karakterine hayat vermektedir. Akın Akınözü geçtiğimiz sene annesi Özlem Hanım'ı kanser hastalığına yenik düştüğü için kaybetmiş ve yaklaşık bir senedir kendisini toparlamakta zorlanmıştı. Yeniden setlere dönen karizmatik oyuncu harika performansı ile dikkat çekmektedir. Peki sizler Akın Akınözü'nün oyunculuğu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.